one place, BlockTube.tv.
BlockTube.tv'de yayındayız. Günlerden çarşamba. Şu anda saat 16.24 ve dünyanın temposu yine yüksek. Küresel gündemde sert rüzgarlar esiyor. Crypto.news'te yer alan bir habere göre Dünya Ekonomik Forumu 2026 yılına giderken en büyük risklerden birinin ekonomik savaşlar olduğunu vurguluyor. Büyük güçler ticaret kısıtlamaları, yaptırımlar ve finansal baskılar üzerinden yeni bir rekabet alanına hazırlanıyor. Bu artık sadece silahlarla değil, para politikaları, tedarik zincirleri ve teknolojiyle yürüyen bir mücadele. Bu tablo kripto piyasalarını da yakından ilgilendiriyor. Ekonomik savaş ihtimali arttıkça merkezsiz yapılar ve alternatif finans araçları daha çok konuşuluyor. Bitcoin ve benzeri varlıklar bir yandan riskli görülürken diğer yandan sınır tanımayan yapılarıyla dikkat çekiyor. Yani belirsizlik arttıkça güven arayışı da şekil değiştiriyor. Peki sence devletler arası ekonomik gerilimler arttığında insanlar daha çok geleneksel para sistemine mi sarılır yoksa kripto gibi alternatiflere mi yönelir? Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. BlockTube.tv'de müzik hiç durmuyor. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz ve akışa dans ettiren bir parça ile devam ediyoruz.
One name, one place, BlockTube.tv.
When they